Selamlar gençler, yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün gençler Skyblock Pixelmon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle sizlere şunu söylemem gerekiyor gençler. Yepyeni bir gün arayla tabii ki yepyeni bir Pixelmon gezgin, ne gezgini be? <laughs> Skyblock Pixelmon videosu için sizlerden gençler bu bölümde tam 80 beğeni bekliyorum. 80 beğeni geldi takdirde bir gün arayla yeni bir Skyblock Pixelmon videosu sizlerle birlikte olacak. Hadi beğenileri yumulun efendim. Onun dışında gençler hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız bana çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. O yüzden abone olmadıysanız kesinlikle abone olmayı unutmayın gençler. Gençler gençler efendim. Şimdilik. Sizlere tek bir şey söylemek istiyorum. Biz bunun çalışmadığını düşünmüştük değil mi? Biz aptalmışız abi. Bakınız. Bak çalışıyormuş değil mi? Çalışıyormuş. Sadece envanterin burası da cobblestone'lar olduğu için aldığımız zaman cobblestone'lar buralara girmiş. Bak mesela şuradan tıklıyorum mesela 19-20 oldu değil mi? O tarz. Şimdi gençler şöyle bir şey yapacağız ama böyle bir şey de çalışıyormuş çünkü. Sınırsız burada üretim yapsın diye. Şuradan gençler odun var mı bizde yeteri kadar? Odun, yok, odun yokmuş. Şöyle hemen odun kıralım. Merhaba odun. Merhabalar odun arkadaşımız. Şuradan odunumuzu aldık. Şu odunu buradan aldığımıza göre şu değil tabii ki. Şuradan odun arkadaşımızla bir chest yapacağım arkadaşlar. Aslında bizde chest varmış. Pekala. Varmış ama yine de yapalım. Yapalım yapalım. Fazla chest'ten zarar gelmez derler. Bu ne be? Chest slab. Zaten yapılıyor değil mi? Ben niye bulamam? Chest slab ne lan? Buradan yapılır mı? Bilmiyorum. Slab'in slab yapılır mı? Oha. O slab değil gerçi ama. Neyse. Her ne şeyse yani. Sen anca bu yapılır. Pekala. Pekala. İlginç ilginç şeyler. İlginç şeyler abiciğim. Bayağı bir şey yapabiliyoruz ya yeni, yeni modlarla bile beraber gençler. Heh, yaptık işte chest'e. Chest'e gençler şunun üstüne koyarsak bu şekilde tabi buradan bir alım şuradan üretilmişleri de. Bu şekilde gençler chest'i kendi otomatik doldurabiliyor. Bu bir seviye yükseltmek istersek eğer cobblestone generator arkadaşlar. Şöyle hemen generator yazarsam bir üstü herhalde tier 2, aynen tier 2 oluyor. Bunu yapmamız için demir lazım. Demir yaparsak çok daha hızlı bir şekilde cobblestone elde etmiş olacağız. Muazzam. Burada üretim sağlasın, artık lava falan da gerek yok zaten farkındaysanız. Artık buna da gerek olmayacak. Bu lavamız falan da gerek olmayacak. Bu kendi kendine üretecek bize cobblestone'ları. Cobblestone üretimi ne demek oluyor? Slab demek oluyor. Slab ne demek oluyor? Genişlemek demek oluyor abiciğim. Mesela bir sürü bir şuradan slab yaptım. Ama slab yapmasam daha mı iyi aslında? Ondan da şüpheliyim gençler. Yapmasam daha mı iyi olurdu acaba? Çünkü sadece kuşlar mı geliyor acaba bu şekilde? Ne dersiniz? O zaman slab'i birleştirelim abi. Birleşiyor mu? Birleşiyor. Böyle yapalım bakalım. Düz blok koyalım bakalım buradan sonra. Düz blok koyunca acaba şey olacak mı? Adı ne onun? Sıkıntı olacak mı olmayacak mı? Onu öğrenmiş olacağız. Ben ne yaptım şu an? Püf. Kır abi, kır kır kır. Bende pickaxe var mı? Yok. Pickaxe yapalım abi o zaman. Şöyle bir pickaxe yapalım abi. Neredesin pickaxe materyali? Sensin pickaxe materyali. Şöyle pickaxe yapalım. Tamamdır. Tuhaf tuhaf işler. Üstünü kır. Seni kır. Seni kır. Seni kır. Seni kır. Her tam bloğu yarım olarak kırabiliyor mu acaba? Mesela sen. Yok, olmuyor.
Her şeyi yapamıyor, tamam. O zaman öyle. Burada aslında şunu da yapmak istiyorum gençler. Biz gravel nasıl üreteceğiz bilmiyorum. Gravel nasıl üreteceğiz abi mesela? Gravel. Gravel üretmenin yolları bu nasıl bir şey lan? Anvil Smashing'den Cobblestone'u Gravel'a çevirebiliyormuşum. Peki Anvil Smashing derken Anvil yazarsam bildiğin normal Anvil'imden bahsediyoruz. Vay anasını. İlginç. Gravel'ı o şekilde üreteceğiz o zaman. Gerçekten ilginç. Stone Block'ta biz gravel üretiyorduk ya bir şekilde. Taşları maçları şey yapıyorduk. Bir hammer'la falan kırıyorduk. O modu indireceğim arkadaşlar. Onu belirteyim. Onu indireceğim ki artık yeter ya. Onu indirelim arkadaşlar. Onu yapalım. Şimdi acıkmışım bu arada, yemek bizde melon var. Melonları bir yiyelim abi. Şu melonları bir yiyelim. Koşabilelim değil mi? Aslında burayı genişleteceğiz ama genişletmeye gerek var mı? Şöyle genişletelim mi? Vardır vardır. Şöyle bir genişletelim bakalım burada Pokemon'lar çıkacak mı? Sadece kuş Pokemon'lar mı çıkacak yoksa diğer Pokemon'lar da çıkacak mı? Öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Tam blok yapıyorum bu sefer. Tam blok yaptığım zaman belki de Pokemon'lar spawn olacaktır. Bu arada Sky Factory çek, abi çek izleriz diyen çok kişi vardı. Yorumlarda teşekkürler yorumlarınız için. Deneyebiliriz o zaman gençler. Birkaç bölümlük Okan'la falan deneyebiliriz Sky Factory'yi. Batu'yla falan artık kim gelmek isterse onunla deneyebiliriz. Şöyle biraz arkaya doğru da genişletelim. Şöyle bir genişletelim arkadaşlar. Şöyle yapsak daha iyi olurdu ama. Şöyle bunları kır abi, kır kır. Şöyle genişletiyoruz bakalım. Vardır da var tabi. Şöyle bunu F'ye basacağız. Şunu alacağız. Tamam. Alanımızı genişletiyorum. İnşallah çıkacaktır tam blok olunca. Tam blok olduğu için çıkma ihtimalini güçlü görüyorum. Siz ne dersiniz? Onu bilemeyeceğim ama ben güçlü görüyorum. Bu ne? Orada düşen şeyler görüyorum arkadaşlar. Pidolar düşüyor herhalde. Bir de Lion'un olayı da şuymuş. Pick up ability'si varsa dediğim şey oluyormuş. Ama Galatori artık neyse nasıl okunuyorsa Gluttony ability'si olduğu için her Pokemon olduğunda başka bir şey çıkmayacakmış. Okey. Bunu da öğrenmiş olduk. Abi başka Pokemon çıksın da artık umutlanalım mı, mutlu olalım abi ya. Hep aynı Pokemon'u görüyoruz. Hep Pidove görüyoruz anasını satayım. Artık Pidove dışında Pokemon'lar da çıksın. Toprak biyomu, <laughs> biyomu diyorum. Toprak bloğu falan koymak lazım o zaman. Toprak bloğu nasıl yapacağız? Vallahi zor bir şey yapımı. Şununla işlememiz gerekiyor. Kompost yapmamız gerekiyor. Şu ağaçların şeyleriyle. Ama o ağaçların şeyini de elde etmek yani haliyle çok da easy değil. Gerçi burada saplingler düşebilir değil mi bu arkadaş kendi kendine kırılınca? Öyle tabi. Kim öldü gene mi? Neyse. Burada cobblestone'lar üretiliyor. Abi cobblestone generator gibisi yok ya. <laughs> Harbiden. Cobblestone generator gibisi yok. 4 generator falan da lazım. Diyelim modu indirirsem gençler, compressed modunu indireceğim. Compressed nasıl demek oluyor? Ne demek olacak? Şu 9 tane bloğu bir cobblestone bloğunu tek bir blok falan yapıyor öyle. Tuhaf tuhaf bir mod. Ama onun sayesinde çok fazla kum da olur. Bayağı bir şey elde edeceğiz. Stone Block'ta kullandığımız modu indireceğim yani kısacasıyla. Stone Block'ta kullandığımız o modun ismini bilmiyorum ama onu indireceğim. Bu sayede toprağı çok daha hızlı bir şekilde üretebileceğiz. Sadece toprak değil, bayağı bir şey üretebileceğiz o sayede. Hızlı bir şekilde. Kompost yapmak çünkü bizi çok uğraştıracaktır diye düşünüyorum ben. Yani elbette bu şekilde de yapabiliriz ama kompost yapmak bir tık da uğraştırıcı. Genişletiyorum bakalım. Olmazsa yine cobblestone'lar da sadece Pidove çıkmaya başlarsa buralarda da tekrardan slab'e geçeriz. Zaten slab'e geçersek baya baya alanı büyütebiliriz arkadaşlar. Çünkü farkında mısınız bilmiyorum ama fazlasıyla cobblestone üretebiliyoruz artık.
Kendi ürettiği için cobblestone'ları kırmaya da gerek yok. Gayet otomatiğe bağladık bu işi. Ben bu Sky Factory gibi modları şeyden seviyorum. Bu artık bu mod paketinde de var gerçi ama sevmemin asıl sebeplerinden birisi şu. Geliştiğimi hissediyorum ben. Fabrika tarzı otomatikleşmeyi de seviyorum ben bu Minecraft'ta. Ondan dolayı da böyle bir durumumuz var efendim. Şöyle kıralım. Hala mı sadece o Pidove çıkıyor be? Galiba hala sadece Pidove çıkıyor. Yarım blokla alakası yok o zaman. Ben bunu buradan anlarım yani. Buradan bunu anlarım yani. Buradan bunu değil, buradan bunu anlarım. <laughs> Bunu buradan anlarım. Neyse artık. Şunları bir alalım abi, tamam mı? Bunları bir alalım. Ay yere düştü. Yere düştüyse şuraya bir chest'imiz var. Chest'e atalım abi, tamam mı? Chest'e bir atalım. Bu bölümde şey de yapacağız gençler. String üretirsek sieve yapmayı da keşfetmek istiyorum. Sieve'den de maden elde edeceğiz çünkü. Sieve önemli o yüzden bizim için ama string lazım. String'i nereden elde edeceğiz? Böcek tarzı şeyler lazım arkadaşlar. Böcek tarzı şeyler lazım. Pokemon'lar lazım. Onlar da jungle'da olur herhalde değil mi? Jungle, forest bu tarz yerlerde olur. O yüzden birazcık chunk'ları artırırsam 22 yeter mi? 22 yeter mi? Yeter herhalde. Jungle var. Pokemon'ların çıkartırsak Forest'ta çıkan Weedle'dır, şudur budur gelirse bize işimize yarayacaktır. Ama öncelikle gençler şu uçan Pokemon'umuzla gitmek istediğim biyomlar var. Şuna mesela gitmek istiyorum. Sonra su biyomuna gitmek istiyorum. Su mesela ne ya abi? O mesela ne? Merak ediyorum yani. Şöyle bir gidelim ama önce sıradan gidelim. Gerçi envanterinde dolu ama neyse. Gidelim bakalım buraya. Burası da buz biyomu. Burada da buz Pokemon'ları çıkacaktır. Kapçıdır, şudur budur. Güzel olacaktır efendim. Güzel olacak. Güzel. Orada yine notlar modlar. Chest var mı bilmiyorum. Ne diyormuş? Polar bear spawn near they drop packet ice. You all need to bring your own grass. Burada kutup ayısı çıkar normalde ama burada çıkmayacak. Swinub çıkacak çünkü. Swinub ne yapıyorsun? Niye buradasın abi? Burası bir de şey değil mi? Cidden snow değil mi? Harbiden <laughs> Ice Blade Spikes. Çok güzel ya. Merhaba Swinub. İyi misin? İyisin inşallah. Muazzam gerçekten bu biyomda. Teleport modunu indirmem gerekiyor gerçekten ya. O çok işimize yarayacak. Teleport modu. Niye işimize yarayacak? Buralara gitmeye, uçmaya uğraşmayalım değil mi? Böyle bir teleport atalım direkt. O modu indireceğim, teleport modunu. Onu da yaptığımız zaman gerçekten rahat edeceğiz. Mesela değil mi? İlerleyelim bakalım. Bu Skyblock Pixelmon benim hoşuma giden bir unsuru da ilk bölümlerde, ilk iki bölümde çok bir şey yapamıyorduk bir farkındayız ama 3. bölümle beraber oldukça fazla mod indirdim. Şu an 118 modu var arkadaşlar güncel olarak. 118 modda da gerçekten önemli eşyalar var tabii haliyle. Neymiş abi? Slime'lar burada olacakmış ama maalesef olmayacak. Ama şeyler olacak. Bu neymiş bu arada? Bone meal grass here to get blue orchids. Anladım. Burada su da var bu arada bayağı bir. O da ayrı bir <laughs> mevzuyet. Güzel bir yer burası. Burada da şeyler çıkacak abi. <laughs> Oltaya yaptığım zaman buradan <laughs> Froakie falan çıkarmaya, Greninja falan çıkarmaya çalışacağız. Kazan var bir de burada tabii. Kazan da sağlamdır, iyidir. Gerçi biz kazan yapabiliyoruz tahtanın mantığını ama yapacak bir şey yok. Burada da var. Şuraya gidelim bakalım. Burada bir chest var mıdır? Maden var mıdır? Öğrenmemiz gerekiyor. Ama biz gerçi string lazım ya. String de bu tarz yerlerde olabilir aslında değil mi? Harbi olabilir. Nasıl yapacağız ama o string işini tam emin değilim, tam hakim değilim gençler. Biraz alanı büyütmemiz lazım buraların alanını. Çünkü çok küçük bir şey olduğu için burası spamlanmama ihtimali yüksek tabii. Merhaba dünya, ben geldim. Çiçek sever misin? Çiçekler burada var diyor.
Çiçekler var tabi. Var. <laughs> Çiçekler iyidir. Burası Flower Forest mı? Aynen, Flower Forest. Burada fazlasıyla çiçeğimiz olacak o zaman. Güzel. Ha bak, Pokemon çıktı. Ne çıktı? Aa, Uğur Böcek çıktı değil mi? Ay, Uğur Böcek. Ne yap? <laughs> Uğur Böcek. Bir dakika, bir dakika kardeşim. Chespin içinden geçer senin kardeşim. Roll out der. Sana okkalı... Hayır. Chespin ölmeyi seven bir Pokemon bilirsiniz arkadaşlar. String çıkacak mı? İşte bu be. String çıktı içinden. İşte bu. Mesh lazım çünkü bize. O yüzden String'e çok sevindim. Bu arada gravel falan yok mu ya? Clay var her tarafta. Gravel arıyoruz, bulamıyoruz. Harbi gravel yok herhalde dünyada. Orası da jungle. Tekrar jungle'a dönmüş olacağız. Jungle'da da sanki böcek çıkma ihtimalini yüksek görüyorum ben ya. Biraz da büyük bir biyom diğer adalara göre. Ondan dolayı da böyle bir düşünceye sahip olabilirim belki, bilmiyorum. Gidelim bakalım, ilerleyelim. Bir böcek istiyorum evlat. Bir böcük istiyorum. Böcük. Merhaba dünyalılar. Burada şey var mı? Demirdir, şudur budur, yok. Monkey var ve Joltik var. Oha, 27 seviye ne be? Lionel alabilir mi acaba? Hone Claws aslında vurması lazım. Aa, vuran bir saldırı Hone Claws. Absorb kullandı ama. Absorb çek güçlü bir saldırı değil. Tackle sağlam vuruyor Joltik'e. Tamam, sıkıntı yok. Monkey falan var ha. Monkey alsak mı? Monkey sağlam Pokemon'dur. Ah, String sonunda ya. String çıkması önemli. String sağlayacağız burada Pokemon'larla. İnşallah Monkey'nin seviyesi yüksek değildir arkadaşlar. Nerede Monkey orada? 10 seviye mi? Evet, 10 seviye. O zaman 10 seviye ise güzel. Biz buna bir pack plug var. Plug kullansak sağlam vuruyor. Biz ne kadar vuracağız ki? Biz tek atacağız abi. Tomato berry alalım. Hayır. Olamaz. Healer yapmamız gerekiyor gerçekten. Onun için de elmas lazım. Elmas için de çok şey lazım. Gravel gerçekten yok mu ama burada ya? Gerçekten gravel bulamıyorum. Hah. Caterpie. Boş ver, Caterpie de olur. Merhaba Caterpie. Nasılsın? PP'si bittiği zaman ne yapacağız mesela bunların? Aslında yatak yapabiliriz değil mi ya? Şimdilik gece olduğu zamanlarda. Uuu, cobweb. Çok iyi. Şöyle bir ne gitsin abi, tamam mı? Şu gitsin, şu anlık önemli değil. Aslında şunları wool yapıp yatak yapmak mantıklı olabilir değil mi? Mantıklı olabilir arkadaşlar yatak yapmak. Korkarım ki. Korkarım ki. Korkarım ki. Yatak yapmak biraz masraflı olacak. Mesh mi yapmak daha mantıklı yoksa şey mi? Bir dakika, aslında bir şey bakacağım. Kaç tane? A, U, R, A. Cobweb arkadaşımız biraz masraflı. İlerleyelim bakalım gençler. Evimize dönelim. Acaba yeni Pokemon'lar spawn olacak mı oraya? Biz gittiğimiz vakit merak ediyorum. O tam bloklarda özellikle. Sadece Pidove mu olacak hala? Sadece Pidove olursa yazıklar olsun bu dünya. Pidove'dan başka bir şey bulamıyoruz ulen diyeceğim. Bizim aslında şey yapmamız lazım. Ağaçlı bir yer yapmamız lazım. Bu şekilde toprak üretebiliriz. Topraklarla da diğer adaları büyütmemiz mantıklı olacaktır. Diğer adaları büyütürsek güzel olacaktır. Gerçekten. Şimdi hala Pidove'lar çıkmaya devam ediyorsa yapacak bir şey yok gençler. Bu arada öf öf öf. 4 yapabiliriz aslında değil mi? Evet, 4 yapacağız abi. Bu kadar basit. 4 üretmeye başlayacağız. Ağaç biyomu yapalım abi, tamam mı? Ağaç adası yapalım. Kaç dakika olmuş bu arada? 18 dakika olmuş. Bir 20 dakikamız daha güzelce ne var? Gençler o zaman ben bu bölümde şey yapayım. Ada yapayım arkadaşlar. Ada yapacağım. Ne adası yapacağım? Böyle ağaç dikmek için topraktan bir yer yapacağım. Ağaçları dikeceğim. Ağaçları hook'la alacağım. Plantleri, plant değil, saplingleri de şurada işleyeceğim arkadaşlar. Daha çok toprak üreteceğim. Toprak işimize yarayacak çünkü. Toprak işimize gerçekten yarayacak. Seni bir kırayım abi. Aldım. Teşekkür ederim. Bir chest'imiz vardı bizim çantamızda. Şu chest'imizi hemen alalım. Şuraya koyalım abi. Tam burası güzel bir yer. Şimdi koymayacaktım aslında, neyse.
Şuraya şimdi koyalım. Aslında şimdi değil. Şuradan bunu kıralım abi. Böyle kıramıyoruz. Bir kılıç yapmamız gerekiyor. Kılıç yapalım abi hızlı bir şekilde. Şöyle zaten malzememiz de var. Cobblestone niye yok bende ya? Buradan alalım o zaman cobblestone. Şöyle cobblestone'la ne yapacaktık biz burada? Kılıç yapacaktık. Kılıcımızı yaptık. Güzel. Kaç tane çıkacaksın? Bir tane mi? Şaka mısın abi sen ya? Yün mü yapmak daha mantıklı yoksa şey mi yapmak daha mantıklı? Adını siz söyleyin. Yün mü daha mantıklıydı yoksa string mi? String bize ne demek sağlıyordu? Maden demek oluyordu. İp ne demek oluyordu? Yatak demek oluyordu. Abi ipi yapmanın başka yolları var mı? Spider Essence lazım. Spider Essence nereden çıkacak? Spider Seed. Spider Seed de buradan bu iş uzar. Başka yün yapmanın yolu var mı abi? Wool desem. Yün yapmanın başka yolu var mı? Cord istiyor. Cord nasıl yapılıyor? Cord. Abi ne masraflısın sen. 8 tane veriyor ama. Mantıklı mı acaba bu? 8 tane kullanıyorsun burada. 4. Aa, 8 tane yün yapıyor. Bir dakika, işler şu anda değişti. Sheep essence lazımmış bir de. Güzel güzel, bu arada chisel modu var, onu belirteyim. Bu ne lan? Aa, cauldronlarda bunu işleyebiliyormuşum. İlginç. Bu arada su dolacak şimdi değil mi burası? Burası dolacak şimdi abi. Aa, şu doldu. Bu doldu abi. Barrel doldu. Abi o zaman ne yapacağız? Ben size söyleyeyim. Şu cord yapmak mantıklı gözüküyor. Bayağı bir şu. Çünkü bir şeye bakacağım. Aa bak. Wool'u koyunca string vermiyor. Çok kararsızım. Çok kararsızım arkadaşlar. Bence normal yatak yapalım. Bedin varyasyonları var mı abi? Daha basit bir yatak yapabilir miyim yani? Daha basit bir yatak var mı? Zannediyorum yok. Aynen yok. Ben bir kısacağım sesini gençler. Evet, kıstım sesini. O zaman yapacak bir şey yoksa gençler Lion'u alacağız. Pidov'un kafasına atacağız diyecektim. Denk geldi, güzel. Tek atı çakacağız abi kafasına. Ölmeyecek. O da Leer yapacak. Şuradan pocket topu atacağız kafasına arkadaşlar. Wonder Trade için lazım çünkü. Hadi oğlum. Güzel. Pidove. Usludur. Pidove her zaman gelir. Wonder Trade yapalım abi. Wonder Trade 4 Pidove yapalım. Komut için yetkim yok. Şimdi var. Ah Woobat. Ulan keşke doğada çıksan karşıma Woobat. Keşke doğada karşıma çıksan. Keşke doğada karşıma çıksan Woobat. Keserdim seni. Senden wool çıkıyor yatak yapmam için. Neyse artık. Envanterim gene doldu benim ya. Hepsini at abi. Hepsini at. Hepsini at. Materials and you var bende. Tinkers'a mı başlasak? Bilemiyorum. Aslında bizim topraklarımız var mı? Aşağı yukarı var. Topraklarla bir üretim yapmamız gerekiyor. Şunlardan çıkmış. Şöyle hemen toprakları kıralım. Kazalım. Ağaç mekanı yapacağım çünkü. Başka ağaç koymayacağım. Bu ağaçlar şekil duruyor. Özene ezene bezene yapmışlar. Belli yani. Bu arada yeni bir cobblestone jeneratör yapmaya da çok gerek yok galiba ya. Baksana bayağı bir dolduruyor yani. Hızlı dolduruyor bence yine düşündüğümüzden. Evet. Şimdilik nereye yapabiliriz arkadaşlar ağaç yerine? Ağaç yerini şuraya yapalım abi. Şu bölgeye yapalım. Birazcık cobblestone alacağım. Crafting Station'da onları bir slab yapacağım. Slab yaptım. Şimdi o slab'leri şöyle şöyle yapacağım gençler. Elimize alalım slab'leri. Tamam mı? Şuraya doğru gidelim abi. Burası bak şurasından itibaren şey olsun bizim için. Ne olsun? Orman şeysi olsun, alan olsun. Şöyle buralara doğru orman yeri olsun buralar arkadaşlar. Orman alanı <laughs> diye tuhaf durdu. Buraları hep boşluk bıraktığım yerlerde ağaç olsun. Böyle biraz ilerleyelim. Bizim yolumuz arkadaşlar bu. Şöyle bir gidelim. Hatta şöyle gidelim önce. Şöyle bunu tamamladık. Oh, düşeceğim sandım lan. Şöyle buradan da uzatalım.
Şuradan da uzatalım. Güzel oldu aslında. Şu ortaları şey koyacağız. 4 koyacağız. Mesela şimdilik koyalım. Bir boşluk, bir değil de iki boşluk bırakacağım bir de şeyler arasına. Bu şeyler arasına. Şimdi şöyle yaptım çünkü şöyle bir şey yapmak istiyorum. Heh, şöyle bir başlangıç olsun. Şöyle bir sapling koyalım. Hemen büyütelim. Shift basıyorum arkadaşlar. Shift basıyorum. Şöyle. Shift basıyorum böyle. Basıyorum, basıyorum. Basıyorum abi. Basıyorum abi shift'i. Basıyorum kafasına kafasına. Basıyorum, basıyorum, daha hızlı basıyorum. Şöyle arkamı dönüyorum arkadaşlar. Kıçımı falan dönüyorum. Kıçımı falan dönüyorum şimdi. Böyle arkaya önlü, arkalı önlü, arkalı önlü. Hadi oğlum. Büyüyeceksen büyü, büyüyeceksen büyü. Hadi büyü oğlum. Hadi oğlum. Lan büyüsene. Şöyle büyü. Böyle arkamı döndüm. Şimdi büyü. Abi büyümüyor. Buradan mı dolayı mı acaba? Şimdi büyü. Şimdi büyür müsün? Abi büyüsene. <laughs> Yağmur yağıyor değil mi bu? Acaba büyümüyor diyeceğim. O alakası yok. Abi büyüsene bak güzelim. Ha şöyle ya. Adam ol. Kuruk nerede kuruk? Büyük ağaç çıktı ama Allah var şimdi. İçinden bu arada Silkworm çıktı. Bu ne işe yarıyor söyleyeceğim ben. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Silkworm çıktı abi. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz siz? Biliyorsunuz mu siz abi bu iş ne? Bu ne iş yapıyor? Göstereyim mi? Göstereyim abi. Bir dakika, toprak çıkarın. Önce bir yemek ye. Abi aklıma hiç gelmemişti Silkworm ya. İyi ki Silkworm diye bir şey var dünyada. <laughs> Bir dakika göstereceğim. Aa bekle, şunu nasıl halledeceğiz? Kova. Plusle çıktı. Aa artık farklı Pokemon'lar da görmeye başladık. Güzel. PC yapmamız gerekecek zamanı gelince abi. PC yapımı nasıldı? Alüminyum plate'ler demir. Şu demirle yapacağız bunları. Demir, cam, redstone lambası. Onun için glowstone falan da gerekecek. Redstone'lar. Pekala. Lav falan da gerekecek aslında, biliyor musunuz bize? Bayağı bir şey gerekecek şimdi ama şimdilik sıkıntı yok gibi gözüküyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle hemen. Hemen koş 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 abi. Hemen ne zaman ürettin gene suyunu ya? Hayır ya anasının ya, yeter, dolma dolma. Nasıl? Şöyle yapacağız. Böyle yaparsak hah, üstü şey olmasın. Bu da dolsun dolacaksa. Buna dolmuyor, ona doluyor abi. Ayıptır ama ya. Şöyle bir git. Hemen toprak üretimine başlasan. Kaç toprak istiyor? 8 tane toprak istiyor bir tane şey. 8 tane sapling istiyor bir toprak için. Okey. O toprak olsun da ben size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Vein Miner keşke bunları da alsa tekte ya. Şunları bir alalım abi. Şöyle bir. Güzelce. Aynen. Saplingleri bu şekilde toplayacağız arkadaşlar. Bu saplingler bize ne sağlayacak? Toprak sağlayacak. Toprak üretimini yapacağız bu şekilde. Toprak çünkü işimize yarayacaktır muhakkak. Abi üf, gidenler içimi acıtıyor. Bu düşenler olmasın diye şuraya biraz aslında şey de yapabiliriz değil mi? Aynen. İki blok şeklinde yapabiliriz buraları. Buraları iki blok şeklinde yaparsak saplinglerin düşmeme ihtimali yükselir. Evet. Şöyle. Hemen kırmalar devam abi. Ulaşamayacağım, yetişemediğim yerleri gençler şey yapacağım. Kendi düşüşüne bırakacağım. Evet, şu an buraları kendi düşüşüne bırakabiliriz. Şöyle bunu kırarsak. Bu artık kendi kendine yok olur. Aslında tam yok olmadan kırarsam buna çıkma daha düşme olasılığı daha yüksek çünkü. Aa, kelebek çıkmaya başladı. Kelebek falan, Viridian'lar çıkmaya başladı. Plus'lar çıkmaya başladı abi. Oley be. Yeni Pokemon'lar be. Pidove dışında Pokemon görüyoruz anasını satayım. Çok mutluyum. Pidove dışında Pokemon görmek de her yiğidin harcı değil. Ve bize şunu mu göstermiş oluyor acaba? Tam blok <laughs> bu Pokemon'ları çıkartıyor mu acaba? Tam blok olduğu için mi acaba geldi? Düşündürüyor beni. Neyse. Bu toprağı al abi. Bu toprağı işle. Ama şöyle bir şey de yap. Şöyle Slab yap abi, tamam mı? Şöyle yaparsam. Hepsiyle barrel yap abi. Hepsiyle barrel yap. Şöyle değil. Şuraya da olur. Bu ne abi ya? Bu ne anasını satayım? Şunu kırmamız lazım. Şöyle. Şunu üstten geçir aslında. Buralara şöyle koydum. Maksat şu bu arada burada gençler. Bu konuda maksatımız da şu. Onu da belirteyim. Plank'te şey. Ratata! Vallahi tam blokta geliyorlarmış. Vallahi tam blokta geliyorlarmış. Tamam, slab yapmaya vazgeçiyorum. Slab yapmaktan vazgeçiyorum. Ratata'yı ilk defa bu kadar sevindim abi. Ratata göreceğime bu kadar sevineceğim aklıma gelmezdi. Vallahi şeymiş. Elamet şeydeymiş arkadaşlar. Bütün elamet şeydeymiş. Yarım blok olmasındaymış. Yarım blok olunca demek ki gelmiyor Pokemon'lar. Sadece uçan Pokemon'lar geliyor herhalde yarım blok olunca, blok anlamadığı için. Çok güzel be. Esansla geldi. Ben mutluyum abi şu an. Tamam, şu anda mutluyum. Şöyle bunu koydum. İki blok boşluk bırakıp bunu da koyduk. Şimdi bir şey yapacağım bak, göreceksiniz, çok mutlu olacağım ben bu gördüğünüz zaman. Abi hazır mısınız? Size string yapmanın yolunu göstereceğim şimdi. Şimdi size ip yapmanın, ip elde etmenin yolunu göstereceğim. Önce tabii bunlar büyüyün büyüyün, hadi oğlum büyüyün. Bir tanesi büyüsün en azından be. Bakmazsam büyür müsünüz? Abi buna basınca büyümeye başlıyorlar Allah'ım. <laughs> Niye öyle bilmiyorum. F5 yapınca büyümeye başlıyorlar gibi hissediyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, çaprazımda olunca mı büyümeye başlıyorsun? Sen çaprazımda olsan sen de mi büyüyeceksin? Sadece niye bir tek birinden particle çıkıyor? Ha şundan da çıksın. Sen de büyü. Yeter hadi be. Let work et dediniz bana ya. Hah sen de büyüsen. Neyse bir tane büyüsün yeterli şimdilik. Gençler şunu buraya salarsam gençler, hatta birkaç yere salayım. Bu ağaç kendi kendine şey olacak arkadaşlar. Bu üstündeki şeyler ip olacak tamamen. İp elde etmiş olacağız Silkworm'dan. İp ne demek oluyor? Hem yatak yemek oluyor, hem de Pokemon iyileşimi demek oluyor, hem de şu demek oluyor. Mesh demek oluyor. Elek için. Çok güzel. Abi şimdi büyümesin bunlar. Büyürse sıkıntı çıkabilir. Şuradan toprağımız da var. Toprağımızı da aldım. Toprak üretimini de hızlandıracağız inşallah. Çok güzel. İki boşluk bundan. Tamam. Hatta boşlukları da şöyle dolduralım. Tam blok yapacağız artık. Sapling'i kim takar? Sapling falan slab falan yok artık. Bunları da doldur abi boşlukları. Boşlukları doldur da düşmesin. Boşlukları doldurmak önemli gençler. Maksat düşmesin şeyler bunlar. Şöyle bir kapı gibi bir şey yapacağım. Buna da yayılacak şimdi. Bak yayılmaya başladı buna da. Neyse şunları kıralım gençler, artık oldu galiba. Bunları kırdığımız vakit bunlardan ip düşecek şu anda. İp düşecek. Bu sayede ip kaynağımızı elde ettik. Çok güzel. Çok güzel. Şu anda ip de elde ettik. İp ne demek oluyor? Yün demek oluyor ve mesh demek oluyor tabii ki. Yünlerimizi yaptık. Yatak yapabiliriz. Hatta iki tane bir yatak yapabiliriz şu anda. Şöyle odun lazım bize. Odun tamam, bekle, odun bulalım. Böyle odunları kıralım abi, tamam mı? Bu arada hemen dik. Hemen dik. Hiç bekletmeden dik yine yerlerini. Bir tane de boşta kaldı. Tamam. Bu sayede güzel bir şey yapmış olduk. Hemen şunları işliyorum. Yatağımızı da bu şekilde yapmış oluyorum gençler. Beyaz yatağımızı. Şöyle beyaz yatağımızı da şuraya bir yere koyalım. Yağmur almayan yer yok mu oğlum? Neyse şuraya koy. Sadece geceleri mi uyuyabilirim? Fırtınalarda uyumamıyor muyum? Uyuyamıyor muydum ben? Öyle bir şey de yok muydu? Ben mi öyle bir şey hatırlıyorum boş boş? Woobat canlandı pekala. Üzüm üzüme baka baka kararır diye bunlar kararacak şimdi ya. Şimdi güzel güzelim şeyi de yok edeceğiz. Sapling vermeyi unutacaklar.
Ağaçlar sapling vermeyi unutacak yemin ederim bak. Bir sürü sapling abi. Silkworm'lar adamdır. Silkworm'lar sağ olsun bir sürü ip. Ha, sapling de çıkarıyorlarmış bunlar, tamam. Yine sapling de düşüyormuş bunlardan. Okey. Güzel güzel. Hem sapling hem ip. Bayağı bir ip bu arada. Neyse kıralım artık. Gerisi de düşsün düşecekse. Şöyle bunu da koydum, tekrar ektim. Ektim, şimdi bunları komposto yapmamız lazım. Bunları kırmaya devam. Kırmaya devam abi. Kırmaya devam. Kırmaya devam. Hatta birazcık aşağı yukarı yapayım da şey olsun. Adı ne onun? Aşağı yukarı yapayım biraz ağaçlar büyümesine yardımcı olsun. Çok güzel be. Çok güzel be. Bütün ağaçlarımızı şey yaptık anasını satayım. Şey <laughs> nasıl desem. Bütün ağaçları string ağacı yaptık. Neyse mesh yapalım bari aklımızdayken. Mesh yapalım abi. Niye bir sürü string mesh yaptım ben? Dönüştüremem değil mi şimdi bunları? Neyse. Bir sürü string mesh al. Belki bir yerine koyarsın. Şimdi şunu al. Bu arada compressed var mı abi? Compressed. Compressed netherrack falan var ama septül. Şu compressed modunu indireceğim gençler, compressed modunu. Onunla bayağı bir işimize yarayacak. Neyse şimdilik şöyle bir şey yapacağım. Sieve. Sieve nasıl yapacağım abi? Sieve. Wood plank tamam. Şunu önce şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şunu birazcık daha çoğaltmam lazım. Yaptım. Ve bir de önce şöyle yapmam lazım. Tamam yaptım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle yaparsam sieve yapıyorum. Sieve yaptık. Bir şeye bakacağım. Bir şeye bakacağım. Sieve'i koy bu arada. Şuraya bir yere koy. Sieve'i koydum. Bu mesh'i de geçirdim kafasına. Nasıl mesh? Niye geçiremiyorum lan? Lan niye mesh'i geçiremiyorum? Allah'ım yarabbim. Mesh geç. Hani niye geçmiyor abi? Acaba yerde mi bug oldu ya? Nasıl, niye geçmiyor abi mesh'e ya? Allah'ım yarabbim, niye geçmiyor abi mesh? Mesh mi bozuk geldi anlamadım ki. Allah'ım yarabbim. Şuna bağlı olduğu için mi acaba? Cobblestone Generator'a bağlı olduğu için olabilir arkadaşlar. Cobblestone Generator'a bağlı olduğu için kesin. Başka bir yere koyayım. Mesela buraya koysam. Çok da yanlış yere koydum belki ama yapacak bir şey yok. Şimdi koyabiliyor muyum? Hala koyamıyorum. Niye koyamıyorum abi? Neden koyamıyorum abi ben bunu? Allah'ım yarabbim ya. Boşuna mı yaptım ben mesh şimdi? Abi mesh'i nasıl koyamam ya? Sieve'de mi sıkıntı var anasını satayım? Bir daha sieve yaptım. Onu da alakası bir yere koyayım ha. Şuraya koyayım. Abi niye girmiyor bu? Ana. Mesh bozuk abi. Ben bunu araştıracağım. Mesh bozuk anasını satayım. Abi yemin ederim mesh bozuk. Neyse. Bölümün sonuna gelelim yavaştan gençler. Yeni Pokemon'lar da çıkmaya başladı hazırdan burada yavaştan da olsa. Evet. Toprağı da alalım bu arada, şuraya koyalım. Sapling düşsün buradan da. Heh, sapling, teşekkürler sapling düştüğün için. Buraya da koyacağım bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir tane daha buradan çıktı. Aa, bunu buraya koyalım. Tamam. Ağaç yerimiz de oluştu. Ağaç yerimiz de oluştu. Şöyle bir de Wubat'ı koyalım yanımıza. Şöyle bir foto çektim. O zaman gençler diğer videolarda görüştürelim. Hoşçakalın. Bay bay. Seviyorum sizi. Bay bay.